Selamünaleyküm. Herkese güzel bir hafta sonları diliyorum arkadaşlar. İki tane farklı farklı rüyalar gördüm. İkisini de anlatacağım. Birincisi görmüş olduğum rüya, Atatürk'ü gördüm. Bulutların üzerinde ve bulutlara resmedilmiş bir şekilde bir ordu doğuya doğru gidiyordu arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi de korona aşısı olan insanların 3 ay içerisinde vücutlarında kırmızı kırmızı yaralar çıkacağını, bu yaralardan işlenmiş gıdaların içerisine bazı maddeler kattıklarını, bu maddelerden dolayı da birçok kişide bu yaraların çıkacağını ve tabii ki bunun da çaresi olmayan bir şey olduğu için birçok kişinin de öleceğini söylediler. Ama bir ilaçtan bahsettiler. O ilacın ismini de rüyamda söylediler. Şu anda o ilacı araştırıyorum. Türkiye'de farklı bir ilaç çıkıyor. Anestezide kullanılan bir ilaç. Ama bunu insan üzerine nasıl uygulanır onu bilmiyorum. Ülkenin ismini de söylediler. O ülkede bulabilirsin dediler. Şu anda o ülkeyle irtibata geçtim. Şu anda o ilacı araştırıyorum. 3 ay içerisinde insanların vücutlarında kırmızı kırmızı, benek benek lekeler çıkacakmış ve birçok kişi de bundan dolayı ölecekmiş arkadaşlar. İki tane rüyamda sizlere anlattım. Allah yardımcımız olsun. Allah'a inanmaktan asla vazgeçmeyin. Sonuçta ahir zamandayız. Vaktin sahibi de gelmek üzere. Eli kulağında, farkındaysanız Mehdilerimiz çoğalmaya başladı. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnanmaktan asla vazgeçmeyin. Allah'a kendinizi verin, geri kalanı boş verin. Önemli olan Allah. Kainatın sahibi de Allah'tır zaten. Şeytanı bile Allah yaratmış. Şeytanı Allah yarattığı halde Allah'a yaratıcılık yapmaya çalışan bir orduyla maalesef Allah baş başa kalmış durumda. Tabii ki herkesin bir planı olabilir ama kainatın sahibi olan Allah olduğu için onun planını hiç kimse ona sökmez. Allah büyüktür. Allah'a emanet olun.